Bu tozlu yerde ne arıyorsun kızım? Binlerce kez söyledim. Bu kütüphane asırlardır kapalı. Burada yılan, akrep, böcek, sinek bir sürü şey vardır kızım, yapma. Benden bu kütüphaneye gitmene müsaade etmemi falan bekleme, tamam mı? Hadi kızım, gidelim buradan. Gel. Gel hadi. Yani fakira, saatlerdir seni arıyorum. Sana Mahi'nin buraya girmesine izin vermemeni söylemiştim ama anlamıyorsun. Hemen gel hadi, burayı kilitle. Sonra da anahtarları getir hadi.
Birkaç gün içinde onunla evleneceğiz. Benim için gökteki yıldızları yere indirecek ve bana bir köşk, itibar, zenginlik, mertebe ve saygın ailesinin adını verecek.
Kes şunu Mahi. Ağlama. Bak, senin gibi kızların böyle durumlarda vermesi gereken karar budur.
Yenge.
Yeter Mahi, ağlama.
Ferhat nerede acaba? Neredeyse akşam oldu. Endişelenmeye başladım. Eğer işe gitmiş olsaydı bana haber verirdi. Bir sorun var. Kazım Şah burada değil. Küçük Bey de yok. Hayır. Allah korusun. Ama Dilaver, burada oturamazsın. Gidip bak. Nerede olabilir? Hadi. Reşma Hanım. Fakire'yi gördün mü? Sabah gelip Ferhat'ı aldı ama hala dönmedi.
Fakira büyük hanım ve kızıyla birlikte.
Tamam. Nereye gidebilir ki?
Gördünüz mü köpekler nasıl kaçtı ha? Tut şunu.
Dilaver, gel.
Hey Nura, karakol amirine biraz rüşvet ver.
Buyurun.
Yaralılar için şikayette bulunulmasın.
Evet. Nazım Bey, sabah hallettim. Hem ona hem üst düzey memurlara para verdim.
Aferin sana.
Efendim, Ferhat sabahtan beri odasında yok. Nereye gitti bilmiyorum. Ateşi de henüz tam düşmemişti.
Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Korkudan kaçtı mı ki?
Hayır Nura. O cesur bir adam. Belki yürüyüşe falan çıkmıştır. Onu araması için iki üç adam gönderin hemen.
Emredersiniz. Merak etme, benimle gel. Boşuna endişeleniyorsun. Çabuk olun, hadi.
Evet.
Heh.
Küçük hanım, herkes aşağıda akşam yemeği için sizi bekliyor. Hadi.
Hiç aç değilim. Fakira,
Evet.
bir haber var mı?
Küçük hanım, o buradan gitti. Kütüphaneden döndükten sonra kimse onu konakta görmemiş. Dilaver konağın her yerinde hala onu arıyor. Ama kimse onu bulamadı. Ne de olsa burada onun aslında temelli gittiğini bilen bir tek biz varız, değil mi? Artık asla geri dönmeyecek. O çocuk sözüne sadık bir genç. Ben işleri halledeyim.
Buradan gideceğim Mahi. Ama bir şeyi unutma. Bugün masum bir kalbi kırdın. Ve hayatın boyunca bu kırık kalbin sesini duyacaksın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.